Selam arkadaşlar. Bugün macera başladı. Karşıda büyük bir oyma sunak var. Karşıda görüyorsunuz parmağımın olduğu yerde. Burada aile mezarlarının olduğunu söyler. Yukarı tarafta da gördüğünüz gibi küçük oyma sunaklar yapılmış. Yukarı doğru çıkmamız gerekecek ama çıkmamıza gerek yok. Çünkü işaretler odaların aşağıda olduğunu bize söylüyor. Şu karşıda da bir kaya işlenmiş. Burada şimdi böyle güzel bir macerada beraber. Şimdi bir de bu zirve bir alan taramayı burada sizin için. Bak burada bir bu şey var, gö- gösterelim. Bakın açılmış mezar odası arkadaşlar. Burada iki tane bir mezar odası varmış içeride. Şöyle tutalım. Başkan gösterebilirsen karşıya doğru. Ben karşıdan geleceğim. Tarama şimdi arkadaşlar burada mezar odasını bulacağız. Burada burayı geldi. Hayret. Burada değerli verdi başka. Yaklaş yaklaş, ne var burada bak. Ben mezar odasını boşluğunu gösterecektim aşağıda. Kasaya bak. Durun. Bir daha. Döndü. Gördün mü? Kasayı. Kasayı göster bir. Kasa.
Oo.
Bakın arkadaşlar. Kasa burada. Başkan şöyle göster. Bak. Şuradaki işareti göster. Bak. Murç yapılmış. Şu kafayı göster karşıdan. Ne? Bir hayvan figürü, gördün mü?
Evet.
Bakın arkadaşlar. Kafa burada. Şurada kesme. Kasa.
Kasa burada.
Kasa burada arkadaşlar. Net olarak kasa burada. Şimdi karşıdan bir daha alalım başkan. Nasıl bak veriyor tepkisini. Kasayı yakaladı. Görüyor musun zirve bir?
Ya. Sen boşluk bu yana gösterecektin.
Boşluğa bakacaktık aşağı doğru. Baktık. Yürüyorum. Allah Allah, beni çeviriyor ha.
Gitme diyor.
Geldik. Kasa. Kasa burada. Bunun derinliğini ben alayım mı?
Al al derini al.
Bak derinliğini al.
Onu da istiyorlar arkadaşlar.
Derinliğini alacağım. Şimdi sıfırladım.
Oo. <laughs> Hemen olduğu yerde başkan.
Hemen olduğu yerde. O otuz ya yirmi santim ya da on santim ya da iki santim.
Hemen arka tarafı.
Arka taraf arkadaşlar. Derinlik geri döndüğü zaman gidiyorum bak ne yapıyor. Görüyor musun? <laughs> Ya var ya çok güçlü mal var ha.
Ha göndü gitme diyor. Hı.
Şöyle bakalım. Tak. Geldik. Burada.
Oo, ayağını hatırlatmaz kilitliyor ha.
Burada şimdi ben buradan aşağı boşluğu göstereceğim. Başka?
Evet.
Sen bakar ol bana sadece. Dikkat et. Bak.
Orayı gösteriyor.
Hemen oraya gidiyor ha.
Ben gideceğim. Hala versin bakalım. Yakın yani. Şimdi derinlik. Hop algıladı. Algıladı, gördün mü?
He.
Bir daha yapalım. Derinliği çok önem vermiştik.
Oo.
Arkaya devam et diyor. Devam edelim. Devam edelim. Boşluk.
Çünkü doğru. Boşluk.
Boşluk. Şu bölgeden al çek istersen. Deliği de göster. Gördünüz mü? İçeride mezar odasının boşluğunu aldı. İçeriye. Algılıyor hemen. Aldı. Gidiyorum. Geri dön diyor. Şöyle. Gene burası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zirve bir. Gösteriyor abi, kesilmiş. Bakın şöyle. Al şunu verin ona. Gördüğünüz gibi zirve bir burada yaptı yapacağını. Burada iki tane mi oda vardı? Gidiyor bayağı değil mi başkan?
Gidiyor gidiyor.
Tünel gibi.
Şöyle gidiyor başka kaylarım. Bak gör.
Şu kasayı da en yakın zamanda açalım başkan. Kolumu kıracaktı. He?
Başkan onu nasıl yakaladı ya?
Gördünüz mü? Tesadüf gördük ha.
Oo.
Başkan bunu açalım. Oo.
Gerçek vallahi.
Şuraya alta bir şey mi sokmuşlar bir de?
Şu değil mi?
He. Görüyorsunuz. Neyse başkan bunu açacağız. Şöyle gidelim daha neler var bir bakalım. He?
Tamam, kesin gelmiş ya bak.
He, orada kesmeyi diyorsun değil mi?
Bak, bak gelmiş ya böyle.
V gibi bak. V var ama bak.
He işte onu diyorum işte.
Ben alan tarama kullanıyordum, bakmadım bak. O V kısa, uzun yön neresi?
He.
Bu yanı. Bakın arkadaşlar göster. Kısa. O tarafı kısa. Ora kısa, uzun. Görüyor musunuz? Hop nere? Kasa. V işaretini de çözümünü burada yapmış olduk değil mi?
Yani.
Şöyle gidelim başka neler var değil mi? Oo. Başka bunun adı neydi ya?
Alıç, alıç.
Halıç mı? Halıç değil mi?
Hı.
Bakalım. Oo.
Güzel mi?
Oh, olmuş ya.
Olmuş mu? Dağda değil mi?
Bakın arkadaşlar.
Susuz, ilaçsız, organik.
Organik arkadaşlar bak pes pembe. Süper.
Hı.
Ne biçim olmuş bu ya?
Lohum lohum.
Lokum gibi arkadaşlar. Sizler için de burada halıç yiyorum değil mi? Halıç değil mi?
Ya, yani.
Şöyle bakalım. Çok güzel olmuş bu.
Hı.
Lokum gibi. Bakın bak kasaya bak. Kasa nerede bak. Ölür mü?
Oo.
Mağaram var orada başka. Çıkılmaz orayı değil mi?
Oraya da sanki bir hala iki işaret yapmışlar.
Mağara mı çıkar mı?
Nasıl çıkacağım oraya?
He?
Oraya halatla inmek lazım bu yandan.
Yukarıya baksana.
He.
Ha?
Kasa değil mi o yukarıdaki? Abi bu ne kadar güzelmiş ya başkan.
Lan ne diyorsun, ben de o gördüm ben.
Şurayı alacağım bunu ya. He?
Vallahi ya şuna var ya.
Çok güzel ya.
Oo, acayip olmuş.
Allah'ın verdiği şu nimete bak ne güzel ya.
Dağın tepesinde su yok, ilaç yok.
He. Suslu sulu sever bu alıç. Lokum gibi olmuş.
He.
Orayı ne diyor? Mağara değil mi orası?
Mağara mağara.
Ama işaretler de var. Şu yandan geçecek mi? Hobi olsun, orada işaretler var.
Çıkabilir miyim?
Çıkabilir miyiz burada? Botlar kayar mı la?
Allah baştan sakat bura.
Fakat bak orada işaretler de var.
Hı.
Başka zaman bir bakalım. Spor ayakkabıyla gelelim.
Bakın. Aynen aynen.
Botlar kayar şimdi. Gel. Ma o maceraya bakacağız arkadaşlar başka zaman, değil mi?
Yani.
Orada ne olmuş başkan ya? He? Gördün mü?
Ora nasıl oynamış başkan? Depremde mi oynamış?
He?
Depremde mi oynamış?
Şurayı görüyor musun?
Hı.
Ama orası tüm güzel bir işlemler ha.
Bir bak, bak. Taşa bak taşa.
He? Evet. Gel oğlum. Arkadaşlar. Bölge yeni değil mi başkan bura?
Bura yeni ya daha. Buraya çok belliyordum da gelemedim.
Belki de buraya bir zirve adamı geldi buraya. Uzun zamandan beri başka gelen yok da.
Şuraya çok methettiler, buraya da gelemedim ben.
Yukarıda çok işaretler var. Bak buralar incelenecek başka.
Buraya bakacağız güzel. Bugün böyle bir gezelim de.
Hmm.
Yolu, yolu bulamadım ki.
Çok zor ya.
Yani geliyorsun geliyorsun yol bitiyor sonra dönüyorsun.
Ya.
Yani gelmezsen yolu göremiyorsun.
Şeyde abi.
Hı?
Şey, şeyde dört yüz kilometre. Doğru değil mi?
dört yüz yirmi dokuz kilometre bu.
Çok büyük ya başkan. Buraya ne gelir abi? Kuş gelmez ha.
Hı.
Kuş bile yok burada ha. Başkan bu ne burada? Bak hele. Aa, böyle. Dur bak. Oğlum içeri bir şey var burada. He?
Hı.
Cep gibi değil mi?
Vallahi.
Şöyle gidiyor bak arkadaşlar içeri değil mi?
Hı hı.
Değil mi? Vay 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 vay.
Lan ne adamlar zamanında nerede yaşamışlar?
Bura böyle sanki bura düzlenmiş, çevrilmiş he. Başka?
Kaç asır geçti? Kim bilir ne oldu buralarda?
Şuralara bakın arkadaşlar değil mi?
Şu kayada bir işaret mi var sanki? Bak yukarıda gördün mü? İnsan yüzü mü?
He.
İnsan yüzü bence o.
Değil mi? Ama çok yer.
Tabi.
Aynen aynen.
Defor olmuş biraz abi, insan yüzü ya. Yukarıda sunak var tamam. Orası ama insan yüzü.
Değil mi? Gerçekten nasıl olmuş ama. Tek.
Arabam. Şöyle bakayım ben, burada bir şey var mı başkan, getir tut da.
Bir bak bakalım olmuş.
Şöyle tut ben uzaktan, ben burada var. Tut bakalım bana. Zirve bir burada bir şey verecek. Burada hiçbir şey yok. Böyle. Aşağı doğru git diyor. Aşağıda araştıracağız. Neyse karşıyı gösterebilirsin. Bir şey yok, aşağı doğru git diyor. Al şunları. Boş yani başka. Burada.
Yok da burada bir şey. Bak şurada hemen bulduydu, gördün mü?
Buradayız. Burada orada abi.
Öbür, öbür tarafta hemen oradaydı.
Nasıl yaptı görmedin mi orada ya?
He.
Şuradan aşağı inelim bakalım, o tarafa git diyor ya. Ya o zirve bir o kadar içine karışımlar koyduk. Daha da iş yapmazsa değil mi?
Vallahi bu alan tarama bayağı bir emek harcadık yani.
Ya kullanan kişi de çok önemli ya.
Yani.
Şimdi kullanmayı bilmiyorsan zirve bir de bir şey yapmazsın.
Yani tabii yani araba sürme bilmiyorsak araba ne yapacak?
<laughs> Arabayı sürmeyi bilmiyorsan, dereye nasıl uçuyorsan bu da aynı arkadaşlar.
<laughs> Yani.
Alan taramayı kullanmayı bilmiyorsan başka.
Ula şu.
Kasa abi o.
Şş, abo.
Kasa kasa. Ben sana söyleyeyim.
Başka onun çekicini çekemem mi ki ya?
He?
Oradan bağlasam.
Bakalım şöyle yanında kasa mı?
Bir çık hele, çık hele.
Gel bakalım yavaş yavaş çıkalım. Hem macera olsun. Şöyle. Arkadaşlar kasa gördük.
Düş. Düşme.
O işlemler olmuş burada. Bakıyorum burada. Bak. Bura kesilmiş halka. Görüyor musun? Burası halka yapılmış. Şura. Bura bir oyulmuş zamanında. Şurada da bir kesilme olmuş. Şu şeyi bir açayım hele. Bunun ışığını. Şöyle. Görüyorsunuz.
Kasa mı başka?
Ee, başkan kasa bu ya.
Oo, adam suratı gibi surat var.
Ee,
He? Bunun ışığı yanıyor değil mi başkan?
bakayım.
Dur bak. He, yanıyor.
Yanıyor yanıyor.
Evet daha atayım ha.
Şuraya bir baksana başkan ya.
He? Dur şuna bir göstereyim diyorum. Bak. İşaretleri bir göstereyim. Bak şurayı.
Oo.
Gördün mü oymayı? He?
Ee, aha.
Orası.
Burada da bir muş var.
Orada da mı var?
Hı. Aha yukarıda da var.
Oo, yukarıda aslan figürü var lan. Şurada. Oo, aslan figürüne bakın.
He.
Kaya işlenmiş aha.
Oo.
Gördün mü?
Oraya bakıyor ha.
Kabartma hafif. Oo, aşağı bakıyor burnu. Orada murç var bak. Murcun bu tarafında. Başkan bu ne böyle ya? He? Aa, şuraya bak. Şurayı da işaret yapmışlar başkan. Gördün mü o kesmenin arka?
Oo. Onu çekse daha çok net görünecek ha.
Oo. Gelir mi? Bunu, bunu sökmemiz lazım bu kasa. Bak. Şöyle bakın arkadaşlar, oturmuş. Oturmuş, neye benzettiniz siz bunu? Bak kasayı görüyor musunuz? Nasıl sokmuş adam bunu? Kafasını yapmış, oturmuş. Böyle bize bakıyor şu anda. Bana bakıyor. Zirve adam bana dokunma diyor.
Değil mi?
Tut bakalım şunu alalım. Alabilir miyiz bunu? Hı? Buna ne işlem düşüneceğim? Bunu almak istiyorum ben.
Ben
Ben bu işaretlere göre ben burayı açarım. Görüyor musun?
başka ne yapalım? Şuraya, şuraya geçeceğiz. Eğer yapabilirsek.
Evet.
Yapamazsak onu çekiciyle çekeceğim.
Manlayla bir zorlayacaksın değil mi?
He, aynen aynen. Şu küçük düşer.
Evet dur.
Ardından da eğer üstten verdiğim zaman aşağı kırılırsa ne ala? Kırılmazsa
Kırılmazsa çekiciyle çekmeye çalışacağız bunu.
bir tane buraya atacağım. Bir de bir tane de oraya çekeceğim.
Ya da patlatacağım.
He, ya da patlatacağım.
Yapacak bir şey yok. Ben bu hazineyi istiyorum. He?
Patlatırız da.
Getir bir istiyorum diyorum da zirve bir bir baksın şuna. He?
Kaya kasası mı şu küçük olan?
Orada da hediyesi var.
Baba.
Ne yapacağız?
Aa, altta yapıştırma var.
He?
Altta da yapıştırma var bak göbekte.
Yapıştırma var da orada hediyesi var. Şunu göstereyim mi?
Bak hele oraya bak. Altta yapıştırma gördün mü?
Başka. Gördün mü hediyeyi?
He.
Bak. Oo, orada hediye.
He.
Bak. Hediyeyi gördünüz mü? Burada hediyesi var. Bu hediye arkadaşlar. Bu hediyesi. Biz hani böyle diyorduk ya başkan bazı zaman. Hediyesi oluyor sonra büyüğünü, büyüğünü fark etmemeli için diyorduk ya hani.
Onu alıp gitsin diye. He.
Makara diyorlardı. Bak şunu görüyor musun? He?
Yani.
Alın burada.
Oh.
Ne yapıyor bu? Ha?
Ya ben döndü hemen.
Dur. Gördün mü tepkisini?
Hemen döndü bak.
Bak arkadaşlar, yakın çekim yapıyorum. Gidiyorum, burayı git diyor. Bir daha bakalım mı şimdi? Bakın. Çubukları güzel, tepkisini göster arkadaşlara. Pardon, alan taramanın. Bakın. Hareket, kafa sallar. Bak. Hareket ettiğin zaman yön alır zirve adamlar arkadaşlar. Şimdi kafa sallıyor başkan, görüyor musun?
Hmm.
Bak. Gördün mü? Nereye gitti?
Hemen kasayı
Alan taramaya. Ama bu tarafta da bir sinyal alıyor. Hediyeden.
hediye var dedik ya.
Ama burası daha güçlü. Bak gidiyorum. Görüyor musun? Bak. Şuradan çekeyim bir de başkan, şöyle çıkıp, değil mi?
Önce önce güçlü noktaya gider.
Bak. Bakın şimdi. Şimdi sıfırladım. Kollarım aşağıda. Bak. Çaptım. Hareket ettim. Ne dedi?
Dön dedi.
Geri dön dedi. Şuradan bir daha yapalım. Güzelce çek çubukları, alan taramayı. Bak. De, kaldırdım. Kafa salladı. Hareket etmemi bekliyor. Hareket etmeden yön vermez. Sana kafa sallıyor sana. Bak. Devam ettim. Görüyor musunuz? Nereyi verdi?
Hemen kasaya.
Devam etsem de ne yapıyor? Hala orayı dönüyor.
Oraya dönüyor.
Ama bu tarafta kasa. Çok değerli bir kasa. Göster orayı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu ben ne yapacağım ben bunu? Yiyeceğim değil mi başka?
Yani bunu
Bunu bak patlatacaksın zulayı.
başkan bunu ne yapayım, açım açmam lazım benim.
Bu zulayı patlat.
Gerekirse sırtımdan bağ, bağla, havada açayım böyle başkan.
Arkadaşlar orada karşıda hediyesi. Burada büyük hediyesi. Bu videoya like'ı basın. Zirve bire e, alan taramakta sipariş etmek istiyorsanız yaptığı işleri görüyorsunuz.
Yani
Ona göre siparişlerini verebilirsiniz. Bir gün sonra kargoya veriyoruz.
iki gün içinde elinizde en geç.
İki gün sonra, iki gün içinde de başka.
Anca anca gidiyor.
Arkadaşlar bu videoya mutlaka beğeni atın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.